1 Eylül Dünya Barış Günü'nde bir aradayız. Aslında savaşın ne kadar kötü olduğunu konuşmak üzere bir aradayız. Fakat aynı zamanda savaşın kaosunu, bütün kötülüğünü, çocukların öldürülmesini, gençlerin öldürülmesini de bu arada yaşayarak görmüş oluyoruz. AKP hükümetinin bir taraftan saldırgan politikası haklar hukuklar üzerindeyken aslında bir tarafta da ölümü bize yaşatıyorlar. Kendi kaoslarını aynı zamanda bizim kaosumuza dönüştürmeye çalışıyorlar. Saray savaş istiyor. Bu bizim savaşımız değil diyoruz. Konuşmasını yapmak üzere DİSK Bölge Temsilcisi Remzi Çalışkan'a veriyorum.
Değerli basın emekçileri, değerli dostlar, bugün burada 1 Eylül Dünya Barış Günü'nde hep birlikte barışı haykırmak için toplandık. Evet, savaşın, yıkımın, acının lanetlendiği, barışın haykırıldığı bir gün. Ancak bugün 1 Eylül Dünya Barış Günü'nde gene gözyaşı var, gene yıkım var, gene savaş var, kan var. Orta Doğu'da IŞİD vahşeti var, cihatçı çetelerin katliamları var. Ülkemizde AKP iktidarının, Cumhurbaşkanı'nın iktidarının sağlama alınması için o iktidarı, o diktatörlüğü koruma adına başlatılan kirli, iğrenç bir savaş var. Halklara, halka karşı, halklara karşı yürütülen, başlatılan bir savaş var, sarayın savaşı var. Değerli dostlar, biz savaşa karşıyız. Emekçiler savaşa karşı. Biz sadece bugün değil, her gün barış istiyoruz. Her gün barış için sadece istemek değil, talep etmek değil, mücadele etmeliyiz. Barışı talep etme, mücadele etme, her alanda, ülkenin her tarafında barış için mücadele etmeliyiz değerli dostlar.
Susma! Haykır! Savaşa hayır!
Susma! Haykır! Savaşa hayır! Susma! Haykır! Savaşa hayır! Evet, ülke AKP'nin meşru olmayan iktidarının ve sarayın iktidarı diktatörlüğü için kan gölüne döndü. Her gün çocuklar ölüyor. Her gün gençlerimiz ölüyor. Kadınlarımız ölüyor. Her gün yoksul ailelerin asker çocukları ölüyor.
Biz bu ülkede hiç kimsenin ölmesini istemiyoruz. Katliamlar yaşanıyor. Her tarafta saldırılar var. Değerli dostlar, değerli dostlar, insanlık onuru ayaklar altında. Kadının onuru ayaklar altında. Kadının bedeni saldırı altında. Kadına, insana, çocuğa, halka yönelen bütün bu savaş politikalarını lanetliyoruz. Lanetliyoruz.
Gün gelecek, devran dönecek. AKP halka hesap verecek.
Gün gelecek, devran dönecek. AKP halka hesap verecek. Evet değerli dostlar, savaşa hayır, barış hemen şimdi diyoruz. DİSK, KESK, TMMOB ve Türk Tabipler Birliği adına sizlere yapacağımız basın açıklamasını sunuyorum. Tüm dillerde tek bir anlam ifade eden fakat anlatması gittikçe zorlaşan bir kavramın, barışın günü bugün. Katliamların, cinayetlerin, soykırımların, asimilasyonun, sömürünün, talanın tüm hızıyla arttığı, faşizmin güncelleyerek yaşamın her alanında gözle görülür kılındığı koşullarda dillendirilmesi dahi bedellere sebep olan barışın günü bugün. Ülkemiz ve coğrafyamız özelinde emperyalist odakların savaşın tüm kirli boyutlarını yaşatmalarına rağmen belki de barışı en inatla dillendiren coğrafyalardan birinde anıyoruz 1 Eylül'ü. Anıyoruz çünkü kutlama yapmak için, barış için mücadele edenlerin coğrafyasındayız.
Savaşa hayır, barış hemen şimdi. Savaşa hayır, barış hemen şimdi. Savaşa hayır, barış hemen şimdi.
Afganistan süreciyle başlayan ve tüm Orta Doğu'yu kan gölüne çeviren politikalar sürerken Özgür Suriye ordusuyla başlayıp IŞİD'le zirve yapan dizginlenemez saldırganlık bu çeteleri yaratıp besleyenleri dahi vurmaya başlarken barışı temin etmekten bahsedenler özellikle 7 Haziran seçimleri sonrasında savaş çığırtkanlığını tam gaz sürdürmeye başladılar. 400 vekili verin, bu iş huzur içinde çözülsün tehditleriyle halkı sindirmeye çalışan siyasi iktidar ülkeyi hem iç hem dış savaşın içine sokmakta en ufak bir beis dahi görmemiştir.
Mevcut iktidarın Büyük Orta Doğu Projesi'nin eş başkanıyız açıklamaları bölgede yaşanan süreçte almaya niyetli oldukları rolün de aslında açık ifadesiydi. Şu an gelinen noktada çok daha açıkça görülmektedir ki iç ve dış politikada izlenen tüm süreç planlı, programlı bir savaş politikasının temellendirilmesidir.
Zam, zulüm, işkence, işte AKP! Zam, zulüm, işkence, işte AKP! Zam, zulüm, işkence, işte AKP!
Savaştan çıkar elde edenler için barış tabii ki dillendirilmekten bile kaçınılması gereken bir kavramdır. Büyük resme bakıldığında görünen savaşlardan çıkar damıtmak isteyenlerin tüm Orta Doğu'yu ve ülkemizi savaş bataklığında yeniden dizayn etme çabasıdır. Tüm bu saldırganlık altında dahi bugün barış için mücadele her zamankinden daha yakıcı bir ihtiyaçtır. 1 Eylül'ün barış talebini yenilemenin dışında bir muhteviyata sahip olduğu günlerden geçmekteyiz. Ağzında zeytin dalı olan güvercinler uzatarak barış konuşulamayacak bir iklimde nasıl bir barış sorusunu sormak onurlu, adil ve halkların çıkarına bir barışı var etme mücadelesinin kaçınılmazlığıyla yüz yüze olmanın ağırlığını birlikte getirmektedir. Tüm bu iklim içerisinde barış günü olarak değil, barışı var etme mücadelesinin bir parçası olarak görülmesi gereken 1 Eylül, savaşı tüm ağırlığıyla yaşayan halklar için her zamankinden daha önemli ve daha mücadeleci bir süreci var etme günüdür.
Faşizme karşı omuz omuza! Faşizme karşı omuz omuza! Faşizme karşı omuz omuza!
Değerli dostlar, bu savaş bizim savaşımız değil. Savaşa mecbur olan AKP'nin ve halka rağmen yönetim darbesi yaparak anayasal suç işleyen sarayın savaşıdır bu savaş. Bu çılgınlıkta ısrar etmek ülkemizi çıkmaz bir felakete sürükleyecek, halklarımızı hedef haline getirecektir.
Orta Doğu'da iç savaşlarla, etnik ve dini boğazlaşmalarla debelenirken Türkiye'de bu kaosun parçası olarak Reyhanlı'da, Roboski'de, en son Suruç'ta yaşanılan gibi daha büyük acılarla yüz yüze kalacaktır. Bizler bir can daha gitmesin, salgın hastalıklar, sakatlıklar, toplu ölümler olmasın, insanlar evlerini terk etmesin, doğaya kıyılmasın diye bu çılgınlığı durdurmak istiyoruz. Dahası Suruç katliamını gerçekleştirenlerin, Orta Doğu'da savaş suçu işleyenlerin, cihatçı çeteleri besleyenlerin ortaya çıkarılıp cezalandırılması gerektiğini söylüyoruz. Akan kan, toprağa düşen canlar üzerinden iktidar ve oy hesabı yapanları bin kez lanetliyoruz. Bin kez lanetliyoruz. Bin kez lanetliyoruz.
Gün gelecek, devran dönecek. AKP halka hesap verecek. Gün gelecek, devran dönecek. AKP halka hesap verecek.
Değerli dostlar, bizler Kürt sorununda ölüm, kan ve gözyaşı dışında bir sonuç üretmeyen savaş şiddet odaklı politikaların derhal terk edilmesini, barışçıl ve demokratik yollarla çözüm için gerekli adımların acilen bir an önce atılmasını talep ediyoruz. Hiçbir zaman unutulmasın ki bu ülkedeki darbelerin, savaşların ve ekonomik krizlerin bedelini halkımız ve emekçiler ödemektedir. Savaş naraları atanların çocukları değil, yoksul halkımızın çocuklarının kanı akıtılmaktadır. Bu nedenle demokrasi için, barış için, adalet için mücadeleyi duraksamadan sürdürmeliyiz. Sürdüreceğiz. Biz emek meslek örgütleri, DİSK, KESK, TMMOB, Türk Tabipler Birliği olarak çocuklarımız ölmesin diyoruz. Barış hemen şimdi diyoruz. Ve bir daha haykırıyoruz ki kirli hesaplara kurban edilecek hiçbir canımız yok. Bir tek canımız bile yok. Barışın iyileştirici gücüne hepimizin ihtiyacı var. Halkların ihtiyacı var. Emekçilerin ihtiyacı var. Sokakların ihtiyacı var. Kimsenin savaştan bir çıkarı olamaz. Ancak diktatörlerin çıkarları olur. Ama onlar da bu halkın bu isyanı karşısında bu savaşı çıkartamayacaklar, çıkartamayacaklar, çıkartamayacaklar.
Savaş yaptırmayacağız. Size savaş yaptırmayacağız. Size savaş yaptırmayacağız.
Evet, barış zordur ama barış için, zor için hep beraber mücadele edeceğiz değerli dostlar. Barış çıkar hesaplarından uzak, pazarlık masalarında konuşulmayacak denli, ciddi ve uğruna mücadele etmeyi göze alacak kadar değerlidir diyoruz. Biz KESK, Tmmob, Tabipler Birliği adına basın açıklamamızı burada sonlandırdık. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Teşekkür ediyorum.
Faşizme savaşı omuz omuza.
Arkadaşlar, barış etkinliğimiz,
Faşizme!
barış etkinliği.